Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem gözünüze hem damağınıza hitap edecek, yapımı çok kolay, bulut gibi çok hafif ejder tatlısı tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Tam bir yaz tatlısı. Sütlü tatlı sevenler bu tatlıya bayılacaklar ve haftada bir iki kez yapacağınızın garantisini veriyorum. Üzerindeki çilek sosu ile sanki böyle çilekli dondurma tadında oluyor. Ben bu tatlıya çilek rüyası dedim. Bu güzel tatlının yapılışı nasılmış? Buyurun tarife geçelim. Tatlımızın muhallebisi için 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ya da margarin, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker, 1 paket vanilya ve 1 litre sütümüz var. Ve malzeme listesinde hazırlarken unutmuşum, yarım yemek kaşığı kadar da mavi haşhaşımız var arkadaşlar. Tatlımızın muhallebisi için tenceremi ocağımın büyük gözünde kısık ateşe alıyorum ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Yağ biraz ısınmaya başlayınca üzerine 3 yemek kaşığı unu ilave edip unu sürekli karıştırarak kısık ateşte böyle biraz kavuruyorum. Kavurma işlemini çok uzun süre yapmayalım. Unumuzun rengi dönmesin. 6-8 dakika arası kavurmamız yeterli geliyor arkadaşlar. Ve sürekli eğer hiç bu şekilde uğraşmam bakıyorsanız direkt olarak 1 litre sütün içerisine şeker, un, nişastayı ilave edip karıştırıp muhallebiyi o şekilde de hazırlayabilirsiniz. 6-8 dakika arası kavrulan unumu ocaktan aldım. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ve 2 yemek kaşığı da mısır nişastası ilave ediyorum. Buğday nişastası da olur. Bu şekilde bütün malzemelerimi karıştırdım. Gördüğünüz gibi un tekrar eski haline geldi. Bu şekilde yaptığımızda asla topaklanma olmuyor ve bence muhallebimiz daha lezzetli oluyor. Üzerine 1 litre sütü ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Malzemelerim çözülene kadar bu şekilde karıştırdım. Ve tekrar ocağa alıyorum. Muhallebimi pişirmeye başlıyorum. Ocağımın büyük gözünde orta ateşte kaynayana kadar ve hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Muhallebim kıvam alana kadar arkadaşlar. Hem dibine tutmaması için hem de topaklanma olmaması için sürekli karıştıralım.
Zaten çok kısa sürede hemen kıvam alıyor. Kıvam almaya başladığında orta ateşteki ocağımı kısık ateşe aldım. Ve yine gördüğünüz gibi hızlı hızlı sürekli karıştırıyorum. Eğer muhallebimizin kıvamı koyu olursa soğuk süt ilavesi ile kıvamını inceltebilirsiniz. İndirmeye yakın bir paket şekerli vanilya de ilave ediyorum. Ve ocağımı kapatıyorum. Muhallebim hazır. Şimdi ocaktan aldım muhallebimi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başta da demiştim, bir yemek kaşığı kadar mavi haşhaşımız var. Ben bu aşamada mavi haşhaşı ilave ettiğim kısmı ya çekmedim ya da videoyu düzenlerken sildim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar mavi haşhaş ilave ettim muhallebime ve 3 yemek kaşığı da toz krem şanti ilave edip mikserimle 1-2 dakika bu şekilde çırpıyorum. Pürüzsüz kıvama gelene kadar. Ejder tatlımızın muhallebisi bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi sunum için istediğiniz şekilde servise hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz kapları kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde magnolia kavanozlarım vardı ve küçük kaselerde hazırladım. İsterseniz tart kalıbında üzerine çilekli sosunu döküp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Çünkü muhallebimin kıvamı gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Tam tutuyor bu ölçülerle ve bu ölçülerle 8 porsiyon ejder tatlısı çıkıyor. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Yaz boyunca sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Bulut gibi hafif oluyor. Evet, tatlılarımı kaplarıma döktüm. Böyle hafifçe elimle salladığımda tam düzgün. Evet, tatlılarımı kaplarıma döktüm. İstediğiniz şekilde servise hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz çilekli sosunu hazırlayacağım. 10-15 tane çilek yeterli geliyor, orta boy. Çileklerimi 2-3 defa yıkamıştım. Bu sap kısımlarından ayıklıyorum. İsterseniz kivi ile de hazırlayabilirsiniz. Birbiriyle çok daha uyumlu oluyor. İnşallah o şekilde de bir gün denersem sizlerle paylaşırım. 15 tane çileği bu şekilde temizledim. Robottan geçiriyorum, püre haline getiriyorum. O kadar güzel kokmuştu ki arkadaşlar bu şekilde püre yaparken çileği Mutlaka tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Robottan geçirdiğim çileklerimi küçük bir tencereye. Bu çilekli sosun yapımı da çok kolay. Gördüğünüz gibi evde kendimiz doğal meyvelerle katkısız yapıyoruz. Her türlü pastalarınızda kullanabilirsiniz. Ve meyve yediremediğiniz çocuklarınız için de bu tatlı ideal diyorum. Şimdi çilekli sosumuzu pişiriyoruz. Üzerine 1,5 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Şeker miktarını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve bu şekilde kıvam almaya geçmeden önce arkadaşlar yine unutmayalım. Yarım tatlı kaşığı kadar da nişasta ilave ediyoruz. Nişastayı kıvam almaya geçmeden önce ilave edersek topaklanma olmaz. Ben biraz geç kaldım nişastayı ilave etmeye. Yarım tatlı kaşığı kadar nişasta ilave ediyoruz. Hem çileğin kıvamını tutturmak için hem de ekşi tadını almak için arkadaşlar. Tadında hiçbir değişiklik yapmıyor. Evet, bu şekilde bir 5 dakika kısık ateşte kaynattım. Biraz kıvam alması için. Ve ocaktan aldım çilek sosumu. İnanılmaz güzel kokuyordu. Çok güzeldi arkadaşlar. Dediğim gibi her türlü pastalarınızda bu şekilde bu çilek sosunu kullanabilirsiniz. Nişasta miktarını biraz daha artırarak koyu kıvamda hazırlayarak arkadaşlar. Bu arada bir yarım saat kadar ejder tatlımın muhallebisi buzdolabında bekledi. Daha güzel kıvama gelmiş. Ve üzerine hazırladığım ılık hale gelen çilekli sosumu döküyorum. Hepsine eşit miktarda dağıtalım. Yaz boyunca istediğiniz meyvelerle bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Hazırlaması çok kolay, çok pratik, sunumu çok güzel. Hem göze hem damağa hitap eden çok hafif bir tatlı. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir ve denersiniz. Evet, üzerindeki sosu şöyle biraz sallıyorum elimle kaseleri her tarafına eşit yayılması için. Çok güzel kıvam almış arkadaşlar. Tam ölçülü olmuş çilek sosumun da ölçüleri. Görüntüsü, lezzeti inanın harika. Evet, bu şekilde yine buzdolabında bir saat vaktiniz varsa dinlendirelim. Üzerindeki çilek sosu gördüğünüz gibi tam ölçülü, tam kıvamında olmuş. Akma yapmıyor ama yumuşacık. Sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi asla akma yok. Tatlımın ölçüleri birebir tam tuttu. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Tatlımızın son hali böyle. İstediğiniz şekilde servis için süsleyebilirsiniz. Ben çileği böyle dilimledim. İster ortasına ister kenarına koyarak hazırlayabilirsiniz. Sade haliyle de harika bir görüntü. Çilek rüyası, ejder tatlısı tarifimizin son hali böyle.
Sanki böyle çilekli dondurma tadında, biraz ekşimsi, altındaki muhallebisi tatlı, lezzetli, güzel bir muhallebi magnolia tadında ve çok hafif, çok çok hafif. Sütlü tatlı sevenler için harika bir lezzet. Gördüğünüz gibi kıvamı, görüntüsü, lezzeti. Mutlu Mutfağım'dan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle harika, garanti veriyorum tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz çok güzel bir poğaça tarifi paylaşacağım. İster 5 çay saatleriniz için, ister özel günleriniz için, hatta çocuklarınızın beslenme çantası için fazla fazla yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Tarifim için ilk olarak 1,5 su bardağı süt ve 1,5 su bardağı suyu bir cezveye aldım. Biraz ısıtacağım. Ilık hale gelen su ve süt karışımını yoğurma kabıma aldım.
Canlı yayınlar geliyor değil mi?
Bir su bardağından bir parmak kadar eksik sıvı yağ ilave ediyorum.
Güzel yöntemler öğrendim. Bak.
2 tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırmıştım.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Beyazlarını hamur malzemelerine
Sadece
Nereden yaptın burayı?
ilave ettim. Bir küçük pakette kuru maya ilave ediyorum.
vallahi anlatıyorlar, yapıyorum bir şeyler Gözdeciğim.
Bu aşamada bir su bardağı da sulu kıvamda yoğurt ilave etmiştim ben ama kamerada görünmemiş arkadaşlar.
Bak bak bak. Görün. Şimdi gör. Şu anda ben keşfetteyim.
Detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmına yazdım.
Ama neyi izliyor insanlar şu an?
Oradan bakabilirsiniz.
Şu anda benim kanalımı izliyorlar. Ben buradan ekran görüntüsü yansıttım.
1,5 yemek kaşığı tuz ve 1,5 yemek kaşığı kadar da şeker ilave ettim.
Canlı yayını buradan açtım. Ekran görüntüsünü ayarladım. Oynatma listemi ekran görüntüsünü getirdim.
Kontrollü azar azar un ilavesi ile hamuru yoğuruyorum.
Buradan da YouTube Stüdyo'dan canlı yayına girdim. Yani girmesem de olur. Şu anda burada şuradan takip edebilmek için.
Yumurtalarımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ve kullandığımız unun kalitesine göre mutlaka un miktarında değişiklik olacaktır.
Anlatabildim mi? Siz ne bileceğiniz.
Unumuzu kontrollü azar azar ilave edelim.
Fatoş da kanal açacakmış herhalde.
Bir de kopyalıyor.
Tabii canım, işin kolayını bulacaksın Gözde. Dakikada dakikada onu kim yazacak? Vallahi Gözde bugün belki 150 saat yaptım.
Kulak memesi kıvamında özlü bir hamur olana kadar, pürüzsüz hale gelene kadar 4-5 dakika
Bütün akşamdan beri tam 150 kişi abone geldi.
Açılır mı böyle giderse?
bu şekilde güzelce yoğuralım.
Açılır. Açarım. Şu anda 103. Daha kolay bir canlı yayın hiç daha yapmamıştım.
Hamurum istediğim kıvama geldi. Kenarlarını toparladım.
Ben bilmiyordum.
Üzerine çok az un serpiştiriyorum yapışmasın diye.
Daha doğrusu telefondan bu şekilde açıldığını bilmiyordum.
Üzerini kapatıp ılık bir ortamda mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalanırken gerekli malzemelerimi doğrayıp hazırladım arkadaşlar. Biraz sert, böyle yumuşak olmayan bir tane domatesim var. Bir tane kapya biber, yeşil biber doğradım küp küp. Siyah zeytin, yeşil zeytin doğradım. Biraz da tane mısırım var ve eriyen yağlı bir peynirim var. İstediğiniz farklı malzemeleri de elbette kullanabilirsiniz. Diğer taraftan böyle küçük bir paketti. Yaklaşık 1,5 su bardağına yakın işte susamımız var. Bunu biraz kavurmamız gerekiyor. Ocağımın küçük bir şekilde kullanabilirsiniz. Sürekli karıştırarak bu şekilde hafif pembeleşene kadar kavurdum. Ocağımın altını bu aşamada kapattım. Tavanın sıcaklığıyla zaten biraz daha kavrulmaya devam ediyor ve soğumaya bıraktım. Diğer taraftan bir yemek kaşığı kadar üzüm pekmezini biraz suyla açarak incelttim ve hazırladım bu şekilde. Bu arada artık hamurum da güzelce mayalanmıştı. Hamuru karıştırarak havasını çıkartıyorum, maya kokusunu çıkartıyorum bu şekilde. Ve tezgahıma biraz un serptikten sonra hamurdan bir parça çıkartıyorum. Bu ölçülerle arkadaşlar 2,5 tepsi poğaça çıktı. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hamurdan küçük parçalar kopartıyorum. Küp boy yumurta büyüklüğünde bezeler hazırlayacağım. İstediğiniz büyüklükte, küçüklükte bezeler yapabilirsiniz. Bir tepsilik beze hazırladım ilk olarak arkadaşlar. Çünkü poğaçalarımızı hazırlama aşamasında bütün hamuru bezelersek üzeri kabuk bağlar. Sizler de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi hazırladığım bezelerimden bir tanesini aldım. Öncelikle pekmezli suya batırıyorum. Ardından kavrulmuş susama batırıyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime koyuyorum. Yani biraz boş bıraktım ortalarına malzeme koyacağımız için. Sizler nasıl isterseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizlere fikir olsun diye iki şekilde de göstermek istedim. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay şekil alıyor gördüğünüz gibi. Elimle böyle hafif ortasından kenarlara doğru açarak çukuru genişletiyorum. Ve ortalarına böyle birkaç tane çatal batırıyorum ki ortasından hamur kabarmasın. İçerisine malzeme koyduğumuzda malzemeler dışa doğru taşmasın diye arkadaşlar. Şimdi önceden hazırladığım pizza malzemelerimi poğaçalarımın üzerine hepsine de eşit gelecek şekilde göz kararı koyuyorum. İstediğiniz farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Özellikle çocuklarınız için yapıyorsanız salam, sosis yapabilirsiniz, koyabilirsiniz arkadaşlar. İnanın ben bu poğaçadan haftada 2 kez yapar oldum.
Anda gerçekten bitiyor. Çok güzel. Yapımı da çok kolay. Öyle birkaç aşamalı gibi görünse de hiç el oyalayıcı değil arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. En son üzerlerine de peynir koyuyorum bu şekilde. Ben yağlı eriyen bir peynir kullandım. Kaşar peynir değil. İstediğiniz çeşitli miktarda peynir kullanabilirsiniz. Evet, ilk tepsi susamlı simit tadında pizza poğaçalarım artık fırına gitmeye hazır. Son olarak üzerine ayırdığım yumurta sarısına biraz sıvı yağ ve biraz da süt ilave etmiştim. Kenarlarına böyle sürüyorum. Üzerine de böyle malzemelerin olduğu yere de dokunduruyorum biraz. Hem malzemeler dağılmasın, taşmasın diye hem de daha güzel kızarsın diye poğaçalarımız. Bu aşamada fırınımı açmıştım. 250 derecede alt üst fanlı ayarda. Önceden ısıttığım fırınıma artık poğaçalarımı pişmesi için gönderebilirim. Sizlere yakından göstermek istedim. Gerçekten çok güzel, görüntüsü de lezzeti de harika bir tarif. Her fırının ayarı aynı olmayabiliyor arkadaşlar. Kontrollü olalım. Ve ilk tepsi susamlı pizza poğaçalarım çıktı fırından. Kokusu, görüntüsü inanılmazdı. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Üzeri pekmezli suya batırdığımız için biraz böyle çıktı. Ve pekmezle susamın birleşimiyle böyle simit tadında yumuşacık harika bir tarif oldu. Görüntüsü kadar lezzeti de inanın garanti ve çok güzel. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum yumuşaklığını. Altı üstü her tarafı eşit pişmiş, yumuşacık gördüğünüz gibi. Özel günleriniz için, 5 çay saatleriniz için ve çocuklarınızın beslenme çantası için fazla fazla yapıp buzluğa da atabilirsiniz. İç dokusunu da göstermek istiyorum bu şekilde sizlere. İnşallah sizler de bu güzel tarifi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için takipte kalmayı lütfen unutmayın. Tarifimle ilgili fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Mutlu Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evlerimizden huzur, sofralarımızdan bereket eksik olmasın inşallah. Bugün sizlerle tavada yapabileceğimiz en kolay ve en pratik el açması börek tarifi paylaşacağım. İç Anadolu'da ve özellikle memleketim Çankırı'da alt üst böreği, ırgat böreği ya da sac ekmeği diye bilinen yöresel bir lezzettir. Her yufkası tek tek kızartılan ve her katı ıspanaklı iç harcıyla dolu dolu hem göze hem damağa hitap edecek bu yöresel lezzetin hazırlanışı nasılmış, buyurun tarife geçelim. Detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Tarifim için 8 su bardağı unu eleyerek yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kadar toz maya ilave ediyorum. İsterseniz bir küçük paket yaş mayanın yarıdan daha azını da kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı süt ilave ettim. Yine süt varsa 2 çay bardağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında özlü bir hamur olması gerekiyor. İçerisinde yumurta, yağ olmadığı için biraz ele yapışkan kıvamda bir hamur oluyor. Ve her unun da kalitesi aynı olmayabilir. Ilık suyumuzu kontrollü azar azar ilave edelim. Evet, hamurum toparlandı. Şimdi bu şekilde yumruklayarak böyle alttan üste havalandırarak pürüzsüz, özlü bir hamur haline gelene kadar 6-7 dakika yoğurdum. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında güzel özlü bir hamur oldu. Şimdi hamurumuz mayalı bir hamur ama öyle uzun uzun mayalanması için beklememize gerek yok. Sadece iç malzemesini hazırlayana kadar dinlenmesi bizim için yeterli. Tabii bunun için kullanacağım ıspanaklarımı bir gece önceden yıkadım. Suyunu süzdürüp doğrayıp bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi 2 tane soğanı ince ince yemeklikten daha küçük olacak şekilde doğruyorum. Tabii soğan sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz ama soğanlı ve yumurtalı ıspanaklı iç harcını bu şekilde daha önce hiç denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Ayrı bir lezzet oluyor. Şimdi tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Bir tane büyük boy yumurtayı iyice çırptım ve yine çırparak yağda böyle öncelikle pişiriyorum. Yumurta böyle açılıyor, tane tane oluyor. Hem daha lezzetli oluyor ve hem de görsel olarak çok daha güzel oluyor.
Şimdi tekrar bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim ve doğradığım soğanlarımı tencereme alıyorum. Ispanağı çok kavurmayacağımız için soğanların bir öncesinde pişmesi gerekiyor. Biraz yumuşaması gerekiyor. Yeterince yumuşayan soğanların üzerine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve orta acılıkta bir dolu baharat kaşığı da pul biber ilave ettim. Ve ıspanaklarımı tencereme alıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça susuz. Ispanaklarımızın suyu iyi süzülmüş ki böreğimizin içinde ıslaklık yapmasın. Ve ıspanağı önceden, bir gece önceden ya da bir gün önceden bu şekilde yıkayıp suyunu süzdürüp doğrayıp hazırlayalım arkadaşlar. Hamurumuz dinlenene kadar sadece bu kavurma işlemini yapalım. Daha iyi olur. Bir baharat kaşığı kadar göz kararı tuzunu ilave ediyorum. Kapağını kapatmıyorum buharlaşmasın diye ve ıspanaklar sadece yumuşayana kadar böyle karıştırarak kavuruyorum. Çok fazla ateşte tutarsak ıspanaklarımız suyunu salar, yine o şekilde güzel olmaz, böreğimizin içinde ıslaklık olur. Yeterince yumuşadıktan sonra ocağımın altını kapattım. Bir çay kaşığı kadar ıspanaklı iç harcıma karabiber ilave edip soğuması için kenara aldım. Şimdi dediğim gibi mayalı bir hamurdu ama çok mayalanması için beklememize hiç gerek yok. Tezgahıma biraz un yapıp hamuru çıkartıyorum ve eşit bezelere ayırıyorum. Bezelerimizin büyüklüğü küçüklüğü böreğimizi pişireceğimiz tavamızın büyüklüğüne göre olmalı. Ben 35-37 santimlik bir döküm tavada pişireceğim. Bunun için 9 beze yaptım. Mandalina büyüklüğünde, orta boy mandalina büyüklüğünde 9 tane bezeye ayırdım hamuru. Bu böreği en az 5 bezeyle en fazla 8 bezeye yapabiliyoruz. Bunun sebebini de size ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim arkadaşlar. Bezelerimizi eğer vaktiniz varsa bir 5 dakika dinlendirirseniz çok daha kolay açılacaktır. İlk yapmış olduğum bezenin altına üstüne bolca un serpip açıyorum. İster oklavayla ister merdane ile nasıl isterseniz o şekilde açabilirsiniz. Bezelerimiz biraz dinlendi, daha kolay açılıyor. Evet, ilk yufkamı açtım. İnceliğini, kalınlığını görüyorsunuz. Çok ince de değil, çok kalın da değil. Yani orta boy mandalina büyüklüğünde tuttuğum bir bezeyi 35 santim çapında açtım. Hamurun, yufkanın inceliği hakkında sizlere fikir olsun diye bu şekilde üzerine yap.
Ispanaklı iç harcın üzerine ikinci yufkamı bu şekilde seriyorum. Evet, yufkalarımızı tavamızdan çok büyük açmayalım. Tekrar üzerini yağlıyorum. Bu arada alt kısmının kızarıp kızarmadığını arada kontrol edelim. Ve alt kısmı kızarmışsa bu şekilde iki tane yufkayı ters çeviriyoruz. Yani alt üst ediyoruz. Böreğimizin ismi de buradan geliyor. Alt üst böreği diye. Ters çevirdiğim yufkanın üzerine ıspanaklı iç harcından koyup üçüncü yufkamı da bu şekilde koyuyorum üzerine. İnanın yapması anlatmaktan çok daha kolay ve keyifli. Koymuş olduğum yufkayı tekrar yağlıyorum. Sadece sıvı yağ ile yağlıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar ters çeviriyoruz. Yani alt üst ediyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Her katı bu şekilde kızarmış oluyor ve her katı dolu dolu ıspanaklı iç harcıyla çok güzel yöresel bir börek tarifidir. Ters çevirdikten sonra tekrar yağladım ve iç malzemesinden koyuyorum. Sizlere yakından göstermeye çalışıyorum. Ocağımız böreğimizi pişirme aşamasında orta ateşte olsun. Çok kısık da olmasın, çok harlı ateşte de olmasın. Tekrar üzerine ıspanaklı iç harcından koyup yufkayı yağlıyoruz ve hepsini birlikte ters çeviriyoruz. Yani alt üst ediyoruz. İşte başta da demiştim ya, en az 5 bezeden en fazla 7 veya 8 bezeden yapabiliyoruz bu böreği diye. Çünkü 7. bezeden sonra biraz böyle alt üst etmek zorlaşıyor arkadaşlar. Eğer aynı ölçülerle, yani benim kullandığım ölçülerle hamur yoğurduysanız 9 beze değil de 10 tane beze yapın. Biraz daha küçük bezeler yapın. 5 tanesini daha küçük bir tavada peynirli, 5 tanesini de ıspanaklı olarak iki şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben 7 tane bezeyle böreğimi yaptım. Kalan 2 tane bezemi lavaş yapmıştım. Böreğimin son hali böyle pişti. Her katı dolu dolu ıspanaklı iç harcıyla, her katı ayrı ayrı kızarmış, yumuşacık, farklı ve güzel bir lezzettir. Bir kez yaptığınızda inanın tekrar tekrar yapacaksınız, garanti veriyorum. Ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bu böreği mutlaka denemelisiniz. Sizlere iç harcını yakından elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Ispanaklı iç harcımız önceden hazır olduğunda hamuru yoğurmak ve böreğimizi yapmak yarım saat 45 dakika gibi bir süremizi alıyor. Çok kolay ve çok pratik ve çok lezzetli bir tariftir. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olup bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni tariflerimden haberdar olmak için takipte kalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.